on beş yılda yazdım Satışın Ustası Olmak. on beş yılda niye yazdım? Çünkü bir kere devam, satış devam değişiyordu.
Hı hı.
Ee, iyi bir şey yazmak istedim. Yazmamın en büyük sebebi e, ilk kitapta, yani Satışın on Altın Kuralı kitabı temelde kişisel, yani kişinin satış konusunda e, cesaretlendiren ve ne yapması gerektiğini anlatan bir kitap. Yani o her sektöre e, ait ve hem B iki B hem B iki C hem, hem yani perakende satış hem kurumsal satışa hitaben yazıldı. Ama daha çok orada satıcılıkla ilgilidir. Satışın Ustası Olmak kitabını ise bir M B A kitabı gibi yazdım. Yani sanki bu kitap aynen çok rahat bir şekilde hiç katkısız üniversitede okutulacak gibi kitap. Bir kere içinde bol bol hikayeler var. Hem teknik bilgi var, hem pratik bilgi var, hem benim kendi hikayelerim var, hem kendi tecrübelerim var, hem birçok e, içine karikatür bile koyduk e, şey olsun diye. Yani bugün e, kurumsal satış yapan her satıcının her şeyi bulabileceği bir e, eser yapmaya çalıştım. E, ilk kitapla hiç bilgisi yok ama sonuç olaraktan hep onu diyorum. Kitabın içinde bir sürü bununla ilgili notlar da var. Yani Satışın on Altın Kuralı kitabını okumadan e, bu kitabı okumamanız lazım. Eğer satış konusunda kendinizi geliştirmek, özellikle kurumsal satışta daha iyi olmak istiyorsanız.